Ömer Seyfettin hikayecidir.
Hatırası, evet.
İzleyicilerimiz onu hemen anlatacağım şeyi hikaye olarak algılamasın. Ömer Seyfettin subaydır. Birinci Cihan Harbi'nde Osmanlı ordusunda savaşmıştır, çarpışmıştır. Filistin cephesi çökünce bu ateşkes müzakereleri için İtilaf Devletleri karargahına Osmanlı heyetiyle birlikte giden subaylar arasındadır Ömer Seyfettin.
Evet.
Kendisi bizzat anlatıyor, hemen özetle toparlayayım. Bu aslında çok şey ifade ediyor. Orada diyor, görüşme esnasında diyor bir Fransız subayının çok dik bir şekilde sürekli bana baktığını gördüm diyor. Huzursuz oldum diyor. Ama çok dikkatli bakıyor diyor. Bir ara bir fırsat oldu diyor. Ve işaretle hani niye bakıyorsunuz falan.
Niye bakıyorsun?
Kalktı yanıma geldi. Ömer beni tanımadın mı dedi diyor. Bir İstanbul Türkçesiyle.
Ama Fransız askeri.
Fransız subayı. Yani bizim karşımızda işte İtilaf kuvvetleri biliyorsunuz İngilizler, Fransızlar, işte onların bir subayı yani gelmiş bize karşı çarpışan ve barış görüşmeleri, ateşkes görüşmeleri için orada, geçici ateşkes görüşmesi için orada bulunan Fransız subayı.
İlginç. Evet.
Şaşırdım, abonda ne oldum diyor. Nereden tanışıyoruz dedim diyor. Ya biz askeri mektepten seninle sınıf arkadaşıyız. İşte benim ismim Ahmet Mehmet, neyse şimdi hatırlamadım adını. Söylemiş yani.
Hmm.
Biraz öyle deyince diyor dikkatli baktım ve gözlerinden tanıdım diyor. Evet. Peki dedim diyor, nasıl bir durum bu yani? Karşında bir Fransız subayı var. Sen Osmanlı Askeri Mektebi'nde okumuşsun.
Beraber okumuşuz Osmanlı Mektebi'nde. Bir Osmanlı vatandaşısın.
Ömer anlatayım dedi diyor. Anlatayım dedi diyor hafif gülerek, tebessüm ederek. Ben demiş ne zaman devlet müspet bir şey yapsa, bir başarı kazansa ya da tarih derslerinde özellikle işte Osmanlı Devleti'nin geçmişteki o fütuhatı, o büyük isimler, büyük kahramanlar mevzu bahis olsa hep içime böyle bir sıkıntı düşerdi. Kalbimde böyle bir sızı hissederdim. Artık bir ara o raddeye geldi ki neredeyse intiharın eşiğine geldim. Ya ben herkes gibi yani bir Türk Müslüman çocuğu olarak niye sevinemiyorum? Mani olamadığım bir huzursuzluk, bir sıkıntı. Artık bir gün dayanamadım. Annem hangi hastanenin adını da veriyor. O hastanede hemşire olarak çalışıyor idi. Ve bir gün anneme açıldım. Bu durumu ona anlattım.
Anne neredeyse intihar edecek durumdayım. Benim böyle böyle bir durumum var. Bunun sebebi, evet, tabii, tabii,
Hissiyatım farklı ama aidiyet hissettiğim kültür kimliği farklı. Aidiyetini hissettiğim kültürel kimliğin istikametinde bir şey hissetmek istiyorum ama hissedemiyorum.
tabii, tabii, tabii.
Farklı hissediyorum.
Gerilmiş kalmış yani.
Evet.
Gerilmiş kalmış. Tabii bu psikolojik açıdan müthiş, dehşetli bir ıstırap verir insana.
Tabii bir buhran.
Tabii. Annesi de intiharın eşiğine geldim falan deyince dayanamıyor. Oğlum diyor, sen, baban kim şu? Senin baban o değil diyor. Ben bir macera yaşadım.
Yani Müslüman olarak bildiği babası babası değil.
Hastanede bir, bakın yani izleyicilerimiz internetten hemen Ömer Seyfettin işte girerlerse hemen bu şey hatıratı karşılarında bulacaklardır. Ben bir gönül macerası yaşadım. Hastanede bir Fransız doktor vardı, askeri doktor. Sen onun çocuğusun diyor. Bir kez daha allak bullak oldum diyor. Ömer Seyfettin anlatıyor ayaküstü karargahta.
Evet.
Sonra tabii bu diyor beni kopardı diyor tamamen. Anladım diyor. Biraz rahatladım diyor.
Sebebin kaynağını, hissiyatının kaynağını anladı.
Bir fırsatını buldum diyor. Ve Fransa'ya gittim diyor mektep bitirdikten sonra. O adamı buldum diyor. Durumu anlattım diyor. Beni evlatlığa kabul etti diyor. Orada Fransız askeri mektebine yazdırdı beni diyor. Herhalde işte harp okulu seviyesinde bir okul. Ve bir Fransız zabiti olarak mezun oldum diyor. Durum bu, anladın mı şimdi Ömer diyor. Şimdi böyle bir problemimiz de var Aziz. Yani parantezi kapatıyorum. Çünkü yani özellikle İsrail'in, Siyonistlerin Gazze'deki soykırımları her gün parçalanmış bebek cesetleri falan ekranları doldurmaya devam ederken hala bu meselede amalı mamalı falan konuşuyorsa ciddi bir sıkıntı vardır.
Evet abi. Tabii. Orada amalı fakatlı, evet, ama batıdaki bir takım taarruzlara karşı amasız fakatsız onları telin ediyorlar.
Bir aidiyet problemi var demektir.
Devlet büyükleri gidiyor, 3-5 tane efendim orada suikastle ölen kişiler için yürüyüş yapıyorlar, büyük nümayişler. Devlet başkanları bu işin içine giriyor. Buradakiler de amasız ve fakatsız oradaki faaliyeti telin ediyorlar, lanetliyorlar. Ama şurada 100.000 civarı insanın müteessir olduğu, tesirlendiği, etkilendiği, on binlercesinin şehit olduğu bir savaşta sürekli amalı fakatlı değerlendirmeler yapılıyor. İşte o zaman belki de milletin içinden bazıları hala Ömer Seyfettin'in bahsettiği şu hikayedeki adam gibi efendim yani atasını <laughs> çözememiş olanlar da olabilir.
Yani önemli sebeplerden bir tanesi olarak görüyorum. Mutlaka tabii farklı sebeplerle amacı olanlar vardır bu tür meselelerde de. Mesela ne olabilir? Cahildir yani işte bir takım içinde bulunduğu grubun propagandalarına kanmış olabilir.
Abi kültürel kimlik cihetinden de sıkıntı var. Evet. O neseben babasından bahsediyor.
Peki son 100 yılda, 150 yılda Tanzimat'tan sonra, evet abi, sosyal veraset.
Bir de kültürel nesep var değil mi? Evet.
Şimdi bize binlerce yıllık efendim Türk medeniyeti İslam'la müşerref olarak değişti.
Sosyal veraset.
Daha tekamül ve terakki etti. İslam'ın da harikalığıyla efendim büyük devletler de kurdu. Bir medeniyet ortaya koydu. Bunu nesilden nesile sosyal bir veraset olarak, miras olarak her nesil birbirine bırakarak geldi. Şimdi şurada 100-120 yıl evvel, özellikle Abdülhamit sonrası ikinci meşrutiyetten sonra İttihat Terakki'nin siyaset ve politikası tavan yaptıktan sonra medyasıyla beraber, müfredatıyla beraber, ama bunun pik noktası da Cumhuriyet'in kuruluş döneminde alınan bir takım inkılap kanunları vesairedir. Onunla birlikte binlerce yıllık sosyal, 1400 yıllık sosyal veraseti devralamamış, teslim alamamış, ancak Batı'nın kültürel kimliğini Hristiyanlıktan damıtılarak oluşmuş, onunla filtrelenerek damıtılmış olan Hristiyan kültürünü emaneten almış. Eskiler derdi emanet gibi durdu diye, emanet elbise tam oturmaz. Şimdi emanet olarak aldığın bir kültürle yeni bir nesil ortaya koymaya kalktığın zaman işte aslında burada neseben atanı ceddini bilmekten ziyade kültüren, yani üstadın ifadesiyle haseben derdi üstad. Neseben Osmanlı evladı olmak bir yana ya da ecdadın torunu olmak bir yana, mühim olan haseben olmak. Bak ben öyle adam tanıdım, adam Ermeniydi. Tanışırken Ermeniyim dedi. Artık hakkında bir suizan yapacağımı düşündü ki herhalde. Ama dedi ben Osmanlı Ermenisiyim. Kültürel verasetinin hala Osmanlı köklerinde olduğunu bana beyan etti. Beyan etmek hissiyatını artık duydu kendinde herhalde. Bu mühim mesela. O bir yere kadar Osmanlı Ermenisi'nin sosyal verasetini almak ve kozmopolit, yani bir arada yaşayabiliriz kültürüne belki atıf yapmaya çalışıyor bana. Ve Osmanlı'ya atıf yaptı. İşte haseben abi. Haseben ecdadın torunu, yani ahlaken, kültürel kimlik olarak ecdadın torunu olmak.
E tabi. E tabi tabi tabi.
Şimdi cemiyetin maalesef kahir ekseriyeti kültürel cihetten haseben ecdadın torunu değil gibi konuşuyor ve davranıyor.
Tabi tabi. Tabi tabi tabi. Ama burada problem kriptoluk.
Düşünce biçimi her şeyiyle farklı.
Öyle ama Aziz burada problem kriptoluk. Kriptoluk yani çift kimlikli, peçeli kimliklerden bahsediyorum. Çünkü bir Osmanlı, bir Ermeni vatandaşımız, bir Rum vatandaşımız, bir Yahudi vatandaşımız kendisini zaten saklama ihtiyacı hissetmez.
Orada problem yok.
Ben geçmiş programlarda anlatmıştım.
Kimse için problem yok. Tabii.
Robert Mizrahi Efendi'nin Besmeleli Mektubu diye. Alt kaldı ki mesela bizim Levon Panos Davayan diye Ermeni bir yazarımız vardı.
Tabii, tabii var.
Müteveffa.
Evet.
Yani
Kıymetli çalışmaları da var.
hem Fatih Sultan Mehmet'le ilgili hem Abdülhamit Han'la ilgili nefis eserleri var yani.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle.
Yani orada Ömer Seyfettin'in hikayesinin hatıratından çıkarılacak şey çok farklı bir durum söz konusu.